Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kıymalı, sucuklu ve kaşarlı pideler yapacağız. Pidemiz için şöyle beş su bardağı un kullanacağız. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki adet yumurta. Yumurtamızın birinin sarısını hamurumuzun üzeri için ayıracağız. Kalanlarını hamurumuzun içerisinde kullanacağız. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, yarım paketten biraz daha fazla yaş maya kullanacağız. Evet, hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Şöyle öncelikle toz şekerimizi ilave edelim. Ardından tuzumuzu, havuzumuzun içerisine de yaş mayamızı şöyle elimizle biraz ufalayarak. Evet, yaş mayamızın üzerine biraz sütümüzden ilave edelim ve yaş mayamızın erimesini sağlayalım. Evet, mayamız eridi. Şimdi sütümüzün tamamını ilave edelim ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar şöyle yumurtamızın birinin sarısını üzeri için ayırdım. Kalanlarını da şöyle kasemin içerisine kırdım. Hemen hamuruma ilave ediyorum. Suyumuzu da yavaş yavaş ilave edebiliriz. Evet arkadaşlar, pide hamurumuzu yoğurduk. Hamurumu yoğurduktan sonra elimi birazcık sıvı yağ ile ıslatıp hamurumu toparladım. Şöyle hemen kıvamını da göstermek istiyorum size. Yumuşak, ele yapışan bir kıvamı olması gerekiyor. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa pidelerimiz de o kadar yumuşak olacaktır. Ee, şimdi hamurumuzun üzerine örtelim ve oda sıcaklığında bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Evet, hamurumuz mayalanana kadar biz de pidemizin iç harcını hazırlayalım. Ocağımızın altı açık şu anda. Şöyle tavamın içerisine göz kararı dört beş yemek kaşığı olacak kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından şöyle iki adet orta boy soğanım vardı. Soğanlarımı küp küp doğradım. Soğanlarımı da ilave ediyorum. Hemen soğanlarımızın peşine şöyle üç yüz gram kadar kıyma kullanacağız. Kıymamızı da ilave edelim. Arkadaşlar kıymamızı ve soğanımızı birlikte kavuracağız. Evet, kıymamızı da attıktan sonra kaşığımızla kıymamızı ezelim.
Arkadaşlar ben pidelerimin birazını kıymalı, birazını da sucuklu ve kaşarlı yapacağım için iç malzememi biraz daha az tuttum. Ama siz tamamını kıymalı yapmak isterseniz e, iç harcını, yani kıymalı harcını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Arkadaşlar kıymamızı tavaya aldıktan sonra hızlı hızlı ezmemiz lazım. Yani kıymamız pişmeden ezmemiz gerekiyor. Eğer kız, kıymamız pişerse ezmekte çok zorlanabiliriz. O yüzden hemen ekledikten sonra böyle eze eze pişirmemiz gerekiyor. Evet, iç harcımız yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi şöyle içerisine bir, bir buçuk, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ilave edelim. Yine bir çay kaşığı toz tatlı biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı e, pul biber ilave edelim arkadaşlar. Benim pul biberim kalmamıştı. O yüzden şöyle isot kullanacağım pul biber yerine. Şöyle bir karıştıralım harcımızı. Arkadaşlar isterseniz pide harcınızı e, soğanla birlikte kavururken yeşil biber de ekleyebilirsiniz. E, daha sonra domates de kullanabilirsiniz. Ama ben e, pide harcımı böyle yemek içi gibi sevmiyorum. Sadece soğan ve kıyma kavurarak e, biraz da baharatlarla lezzetlendirerek o şekilde yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. Ben kendi damak tadıma göre yapıyorum arkadaşlar. E, siz isterseniz dediğim gibi yeşil biber ve domates de kullanabilirsiniz. Yani iç harcınızı açıkçası damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri kullanabilirsiniz. Evet, iç harcımız oldu artık. Şimdi altını kapatalım ve kenara kaldıralım. Biraz soğusun. Üzerine sürmek için salça sos hazırlayacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçası ilave edelim. Üzerine şöyle beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Evet, bu kadar yeterli. Ve şöyle azar azar yarım çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, yine yarım çay kaşığı kadar kekik, yarım çay kaşığı kadar isot kullanıyorum ben arkadaşlar. Dediğim gibi e, pul biberiniz varsa pul biber kullanın.
Çok az, şöyle yarım çay kaşığı kadar nane. Evet, bu kadar. Şöyle çok az da bir tuz ilave edelim. Ve şöyle sıcak suyum var, bir çay bardağı kadar. Şöyle hafif ekleyelim. Karıştıralım, kıvamına bakarım. Evet, bir çay bardağının tamamını ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Sosumuz hazır. Evet, hamurumuzu altı eşit bezeye böldük. Şimdi pidelerimizi yapmaya başlayabiliriz. Evet, hamurumuzun altını ve üzerini güzelce unladık. Şimdi şöyle merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Arkadaşlar şöyle uzunlamasını açacağız. Biraz daha büyütelim, yeterli. Evet, bu kadar yeterli. Evet, şimdi ikinci pidemizi de açalım. Arkadaşlar hamurumuz biraz yumuşak. O yüzden e, merdaneye yapışabiliyor. Biraz bol un serperseniz kolaylıkla açabilirsiniz. Evet, bu kadar yeterli. Evet, açtığım pidelerimi yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştirdim. Şimdi şöyle üzerine yaptığımız sostan biraz döküyoruz. Ve şöyle kaşıkla yayalım. Her yerine ulaşacak şekilde. Kenarlarından taşırmadan. Arkadaşlar bu sosun içerisine sevdiğiniz baharatlar varsa onları ekleyebilirsiniz. Yani sevdiğiniz baharatlarla da e, güzel bir sos hazırlayabilirsiniz. Evet. Tamam. Şimdi şöyle bir çatal yardımıyla pidelerimize delikler açalım ki çok fazla kabarmasın. Ben çok fazla kabaran bir pide sevmiyorum. O yüzden bu şekilde delikler açıyorum ama istiyorum ben tombik tombik olsun, kabarsın, e, puf puf pideler yemek istiyorum diyorsanız böyle çataklı, çatalla delikler açmayabilirsiniz. Ve şöyle yaptığımız kıymalı harcımızdan pidemizin üzerine bolca ilave edelim. Ben toplamda dört adet kıymalı pide, iki adet sucuklu ve kaşarlı pide yapacağım. O yüzden iç harcımı dörde bölüyorum.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şöyle her yerine yayalım. Kenarlarında birer santim boşluk bırakarak. Evet, bu şekilde her yerine kıymalı harcımızı yaydıktan sonra şöyle kenarlarından hafif hafif katlayalım. Birer parmak genişliğinde. Evet, şöyle ayırdığımız bir adet yumurtamızın sarısı vardı. Şimdi şöyle üzerine bir tatlı kaşığı kadar da yoğurt ilave edelim. Hatta biraz daha ilave edebiliriz. Şöyle bir karıştıralım. Ve pidemizin kenarlarına sürelim. Evet, şimdi pidelerimizin üzerine şöyle rendelenmiş kaşarımız vardı. Rendelenmiş, rendelenmiş kaşarlarımızdan ilave edelim. Evet, pidelerimizi iki yüz elli derecelik fırınımızda üzerleri kızarana kadar güzelce pişirelim.
Evet arkadaşlar, bu pidelerimi de sucuklu yapacağım. Şöyle sucuklarımı küp küp doğradım. Yine biraz kaşar rendeledim. Şimdi hemen ilave edelim pidelerimizin üzerine. yüz elli gram kadar sucuk kullandım arkadaşlar. yüz gram kadar da kaşar. Evet, pidelerim fırından çıktı. İnanılmaz kokuyorlar. Kıymalı pidelerim ve sucuklu pidelerim. Hatta şöyle dilimledim. Hemen size kıvamını ve dokusunu göstermek istiyorum. Yumuşacık, muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.